Kayseri'den geliyoruz. Şeker fabrikasının vasıtasıyla geliyoruz. Fuar çok güzel. Gezmeye değer. Güvenlik iyi. Malzemeler azıcık pahalıma geldi.
Ben Mevlüt Keskin Karaman'dan katılıyorum. Fuar gayet güzel. Bazı yeni ekipmanlarla, genelde ağırlık hep bilindiği ekipmanlarla yine de değişik ekipmanlarımız var. Güzeldir yenilikleri görmek.
Mustafa Kemal Dönmez, Ankara. Gölbaşı. İyi, çok güzel buldum. Çok gelişmiş hem de. Çok.
Fırsat oldu, buraya da gelmek nasip oldu. İlk defa geliyorum. Daha önce genelde Bursa Tarım Fuarı'na gidiyorum. Burası da güzel, doyurucu. Tarım sektörüne ve buradaki bölgeye tarım profiline göre epeyce bir firma var. Üretilen üretim desenlerine göre alet, ekipman, makine, girdi vesaire. Gayet güzel, kalabalık da, vatandaşın da yoğun ilgisi var. Güzel, yani beğendim ilk defa gelmeme rağmen. Alanı da güzel. Katılım da firmalar tarafından doyurucu bir sayıda, bir nitelikte. Memnunum.
Her şeyin en güzel dört dörtlük. İstediğin malzemeyi bulabiliyorsun. İstediğin ekipmanı bulabiliyorsun. Hani çiftçilere gezmesini tavsiye ederim.
Siz gezdiniz, beğendiniz mi?
Beğendik.
Bundan sonra
Değerli, her zaman her sene yapılması değerli. İstediğin ebatı alabiliyorsun, istediğin şartlarda, istediğin şekilde alabiliyorsun kardeşim.
Bugün fuarda ilk günümüz. Yoğun bir ilgi var. Gerçekten de çok beğendik. Çok güzel traktörler var. Ekipmanlar var. Her sene de olmasını isteriz yani. Tabii ki fuarda gördüklerimizle biz tarımı uyguluyoruz yani, öyle diyeyim size. Tarımda uygulamak için bu fuarlar kuruluyor.
Valla tarım fuarı ya bize çok güzel yani, bizim için, çiftçiler için yani aradığımız her şey bulunmaktadır. Yani memnunuz yani.
Antalya'dan katıldım. Antalya'dan çıktık saat 9 gibi, 8 gibi. Yeni geldik daha Antalya'dan. Çok güzel aletlere bakıyorum. Çok hoşuma gitti. Yeni yeni aletler çıkmış ya. O kadar güzel.
Fuar çok güzel, çok güzel, çok büyük. Haftaya da bizim Eskişehir'de var ama tabii bizim Eskişehir'e göre daha büyük, daha güzel. Evet. Yeni ürünleri görüyoruz, evet. Büyük makinaları işte çeşitli görmediğimiz makineleri görüyoruz. Güzel yani.
Köyden geldik, bakacağız şöyle, hoşumuza giden bir şey olursa alacağız inşallah. Hatta küçük bile geliyor. Konya un ambarı, tahıl ambarı olduğu için.